Teşekkür ederim.
Kaşık unutmuşsun.
Teşekkürler.
Şeker kullanıyor musunuz?
Yok.
Kaşık getireyim mi?
Getirme, boşver.
Lazımsa getireyim.
İstiyor musun kaşık?
Ay Yok, hiç böyle çok iyi gözüküyor.
Yok. Laktoz beni bozuyor. Ah, çekiyormuş. Yok, benim hiçbir sıkıntım yok. Elhamdülillah.
Taliplerini bekliyor musun buradan?
Bekliyorum taliplerimi.
Çok sağlıklı.
Vallahi benim bağırsaklarım çok kötü.
Ben bunu YouTube'a koyma abla.
Hepsini koyacağım. Evet arkadaşlar.
Evet. Şimdi önce zincire başlamadan önce düğüm atmamız gerekiyor. Düğümü nasıl yapıyoruz? Şöyle yapabilirsin. Bak, bunu aldın, bir kere doladın, böyle çekebilirsin.
Bu kadar mı?
Bu başlangıç düğümümüz.
Hmm.
Zinciri nasıl çekiyoruz? Bunu böyle verir misiniz?
Evet evet. Hmm, gelmiş. Çıldırmak Allah'ım, sen nasıl büyüyünce bıçak mı olacaksın?
Büyüyünce kedi <laughs> Bu parmağını böyle tutacaksın.
Şöyle.
Hı. Aa, yok. Tığını sabit tut. Kalem gibi tut. Kalem gibi tut. Kalem. Böyle. Şöyle dur.
Sizi iki dakika görebilir miyim? Ya. Bazı insanların yeteneği.
Benim de yok gerçekten.
Bak, zorlamıyorum.
Örmede ben de şeyim yani.
Zorla.
Ben de okey ama örmede.
Bunu görmüş oldum.
Ya.
Herkes elini soksun.
Ya.
Bismillah. Yani vaktim olmadığı için aklıma nasıl daha çok yapmak isterdim ama. Teşekkür ederim.
Çok severim bunu yakmayı, biliyor musun? Yetiştiremiyorum kendimi asla yani.
Papatyaları hediye etmiştim bana da. Papatya ne bileyim.
Çek çek.
Cüzdan. Ne bileyim. Bir şey yaparsın.
O kadar zor değil.
At the river mouth, the bears catch only the tastiest, most tender salmon. Which is exactly what we itch on West.
Geliyor. Geliyor geliyor. Son iki, üç, dört.
Evet, şu kadar bir zincir çekmiş arkadaşımız.
Oh, çok şükür yarabbim.
Bak nasıl zincir çekti.
Atkı olmuş bence.
<laughs> Atkı. Evet,
Bir kemer olmuş.
Çanta için charm yapıyorlar bunlardan. Workshop'unu yaparız. Şimdi bunu sökeceğiz.
Ayrılık kolay değil, onu gelsen bana sor.
Ne yapmak Öncelikle bundan bir cüzdan yapabilirsin kendine. Bu bunun alt boyutu, tamam mı?
Gördün. Bir tane çekebilirsin ama biraz daha yuvarlağımsı olur.
Bunu yaptın ya.
Arada bir zincir çektim. Şimdi buraya geçeceğim.
Bunu dümdüz çıkacaksın.
Burası da köşe aslında ama dediğim gibi buranın ikincisini en son dönüşte yapıp birleştireceğim.
Bu böyle ve arkasından olmak üzere dolaşacak ve en son kenarlarını birleştireceksin.
Şimdi sen böyle devam et. Buraya da iki trabzan, üç tane iki trabzan yapacaksın.
Peki şey, e, bunu birleştiremez miyim hepsini?
Hayır, öyle bir şey olmaz.
Araya iki zincir çekeceksin.
Şimdi buraya batına batıp tekrar.
İğne ile yapabilirsin.
Ha, iğneyle.
Bu tam soru gelmiş mi? Yok.
Var.
Fotoğrafından
Hani? Ah. Ah, oha. Göster göster göster.
Sen mi yazdın?
You.
You.
Gördün mü?
<coughs>
Aa, telefonumu elime bile almadım.
Kim bu ya?
Sen,
Ben de yazmadım.
Vallahi ben de
sen.
Kanka sabahtan beri kız bana
Bir şey gösteriyor.
Sen yazdın.
E ya, o telefon orada.
Ben bir şey gerçekten yazsam itiraf edeceğim de yazmadım.
Hayır. Bir dakika, kim görmüş hikayemi? Allah'tan yakında paylaştım. Hemen sizi...
Bir, iki, iki. Buraya geldiğimde bir tane miydi? Bir dakika şuraya bakayım.
Baby Selahu. Ne? Ezan okundu, senle düet mi yapacağız Zeynep?
Göz bebeğim.
Hazan uydun beni niye vurdun aşkım?
Ne diyorsun ya?
Ee, beraber örgü örmeyi öğrendik. En son tasarımım. Satın almak için linke tıklayabilirsiniz. Ramazan'da Kur'an çantası, günlük hayatta hobi çantası, kitap çantası, her şey. <laughs>
Telefon kayıyor.
Şaka. Şaka değil yani şey. Ee, evet. <laughs>
Zengini gülmez. <laughs> Kendini incitmiyor.
Çok amaçlı çanta.
Kırmızı.
Nihal bana lehçe öğretecek.
Evet, öğrenmek istediğin kelimeleri söyle.
Merhaba.
Cześć.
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 Evet.
Tamam, başka?
Dzień dobry, mam na imię Dilanur i mam dwadzieścia dwa lata.
Şimdi every man
Biliyor musun?
Neveteçiye.
Sayma sayıları benziyor Kürtçe ile.
Sen, sen Kürtçe nereden biliyorsun?
Aa, araştırdım.
Hmm.
<laughs> Araştırdım öğrendim.
Benim anne tarafım Kürt ama bilmiyorum.
Mesela jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Yani lehçeyle Kürtçenin benzerliğine çok şaşırdım şu an.
Pięć. Evet.
Uzak olduklarını zannediyorum.
Hayır, aynı ailedeler.
Aa, olur. Yeni bir bilgi öğrendim.
O tarafa doğru yön.
Hoş geldin.
Ene demmi Palestine.
Sence bu ne?
Lale Osmanlı.
Zeynep duy. Ne bu? Bir daha söyle.
Lale Osmanlı. Biber mi?
Lale mi sandın? Yahu Osmanlı lalesi. Allah Allah.
Bak bir şey diyeyim mi?
Kırmızı biber.
Bakalım biberin acılığı.
Ya saçmalamayın.
Ama ben uzaktan lale zannettim onu.
Kırmızı biber değil o. Çili denir ayrıca.
Ya selamlaştık, kırmızı dedim ki ne kadar
Ben
Bir gündü.
Evet, çok güzeldi. Çok güzeldi.
İnşallah tekrarına. Seviliyorsunuz.
Kamsahamnida.
Bu istasyonda M dört metro hattına
Aslında biz Marmaray'da bir şeyler yapamayız. Asla.
Ama şimdi
Yalan.
Yalan.
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım.
Bak damat abimizi yakalarsa gebertir.
Ajan mısın lan? Yo ben hafızım ben ya. Oku lan.